Her gün kullandığımız teknoloji, içinde yaşadığımız dünya, bunların hiçbiri öyle tesadüfen olmadı, biliyor musunuz? Bu modern gerçeklik var ya, resmen parlak zihinler tarafından tasarlandı, inşa edildi ve bize hediye edildi. Peki kimdi bu mimarlar? İşte bu sorunun cevabı öyle tarihin tozlu sayfalarında falan değil, tam da günlük hayatımızın ortasında gizli. Hadi gelin omuzlarında yükseldiğimiz bu devleri, yani gerçeğimizin mimarlarını şöyle bir yakından tanıyalım. Her şey, evrene bakışımızı ve zamanın kendisini kökünden değiştiren bir dehayla başlıyor. Albert Einstein.
Hemen ardından bilimin sınırlarını sonuna kadar zorlayan, hatta bu uğurda hayatını ortaya koyan bir öncü var. Marie Curie.
Ve tabii ki gecelerimizi gündüze çeviren o büyük sihirbaz Nikola Tesla.
Ve son olarak şu an bu anlattıklarımı dinlemenizi sağlayan, dijital çağın kapılarını aralayan o inanılmaz akıl, Alan Turing. Bakın, bu isimler sadece tarih kitaplarındaki birkaç satırdan ibaret değil. Onlar kelimenin tam anlamıyla bizim dünyamızın mimarları.
Pekala, hazırsanız başlayalım. İlk durağımız en büyük ölçek, yani evrenin ta kendisi. İnsanlığın yıldızlardan atomun en küçük parçacıklarına uzanan o bitmek bilmeyen anlama arayışına bir göz atalım. Şimdi bu slaytta asıl ilginç olan şey bir keşif zincirini göstermesi. Düşünsenize, her şey Galileo'nun gökyüzünü izlemesiyle başlıyor, sonra Newton'un o meşhur elma hikayesiyle devam ediyor ve yer çekimini bir kuvvet olarak tanımlıyor. Ama sonra Einstein sahneye çıkıyor ve bütün oyunu değiştiriyor. Diyor ki hayır, yer çekimi bir kuvvet değil, uzay zaman dokusunun bükülmesidir. İşte bir devin omuzlarında yükselmek tam olarak böyle bir şey.
Evrenin o devasa yapısından şimdi hop maddenin en küçük yapı taşına, atomun içine iniyoruz. Mesela Niels Bohr bize atomun sanki minyatür bir güneş sistemi gibi olduğunu gösteren bir model sunuyor. Sonra Erwin Schrödinger geliyor ve bizi bildiğimiz bütün mantık kurallarını alt üst eden kuantum dünyasıyla tanıştırıyor. Ve tabii ki Marie Curie, onun radyoaktiviteyi keşfetmesiyle atomun çekirdeğindeki o gizli ve muazzam gücü ilk kez fark ediyoruz.
Ve bu anlama çabası biliyorsunuz modern zamanda da son sürat devam ediyor. Stephen Hawking, kara delikler üzerine yaptığı çalışmalarla Einstein'ın mirasını çok daha ileri taşıdı. Aslında şu sözü her şeyi özetliyor. Evreni anlama yeteneğimiz bizi gerçekten de çok özel kılıyor. Şimdi teleskopları bir kenara bırakıp mikroskopları elimize alalım bakalım. Dışarıdaki evrenden şimdi de içerideki evrene, yani yaşamın en temel yapı taşlarına doğru bir yolculuğa çıkıyoruz.
Her şey ama her şey bu temel keşifle başladı. Robert Hooke basit bir mikroskopla bir mantar kesitine bakarken gördüğü o küçük otacıklara hücre adını veriyor. O an farkında mıydı bilmiyorum ama biyolojide dev bir kapıyı aralamıştı.
Yakınlaştırmaya devam. Gregor Mendel, bezelyelerle yaptığı o sabırlı mı sabırlı deneyler sayesinde özelliklerin nesilden nesile nasıl geçtiğini çözüyor ve gen kavramının temellerini atıyor. Kalıtımın sır perdesi aralanmaya başlıyordu.
Ve işte en derindeki sır, DNA'nın ta kendisi. Bu ikonik sarmal yapı, bir canlının bütün genetik talimatlarını taşıyan molekül. Yalnız burada bir isme özellikle anmamız lazım, Rosalind Franklin. Onun çektiği o meşhur fotoğraf 51 var ya, işte o fotoğraf DNA'nın yapısının çözülmesinde kilit bir rol oynamıştır. Yaşamın şifresini çözmek demek, aynı zamanda hastalıklarla savaşma gücü demek. Bu slide, tıp biliminin ne kadar inanılmaz bir yol kat ettiğini harika bir şekilde gösteriyor. Düşünün, 11. yüzyılda İbn Sina'nın yazdığı ve yüzyıllarca tıp fakültelerinde okutulan El Kanun Fit Tıp eserinden Louis Pasteur'ün aşıları geliştirerek milyonlarca hayat kurtarmasına ve bugünlere geldiğimizde Nobel ödüllü bilim insanımız Aziz Sancar'ın hücrelerimizin hasarlı DNA'yı nasıl onardığını keşfetmesine kadar uzanan müthiş bir miras bu.
Geldik üçüncü ve son durağımıza. Şimdi de gözle göremediğimiz ama hayatımızın her anını şekillendiren o görünmez güçlere odaklanacağız. Elektrik, kimya ve bilginin gücünü nasıl evcilleştirdiğimize bir bakalım.
Modern dünyanın temelinde ne var derseniz, işte cevap bu. Elektromanyetizma. Michael Faraday, deneyleriyle bir mıknatısı hareket ettirerek elektrik akımı üretebileceğini, yani indüksiyonu keşfediyor. Bu, jeneratörlerin temelidir. Sonra sahneye James Clerk Maxwell çıkıyor ve Faraday'ın deneylerini alıp muhteşem bir matematiksel teoriye dönüştürüyor, hatta radyo dalgalarının varlığını öngörüyor. Biri deneyci, diğeri teorisyen. İkisi bir araya gelince dünyayı değiştirdiler. Peki bu prensipleri alıp medeniyetimizi aydınlatan kimdi? İşte o da Nikola Tesla. Geliştirdiği alternatif akım yani AC sistemi sayesinde elektriğin çok uzak mesafelere verimli bir şekilde taşınmasını sağladı. Anlayacağınız şu an evinizdeki prizden gelen gücü, şehirlerimizi aydınlatan ışıkları ve hatta bu anlattıklarımı dinlemenizi sağlayan enerjiyi büyük ölçüde Tesla'ya borçluyuz.
Sadece enerjiyi değil, maddeyi de anlamamız gerekiyordu. İşte burada Dmitri Mendeleyev'in dehası devreye giriyor ve bilinen bütün elementleri bir düzene sokan periyodik tabloyu yaratıyor. Bu tablo öyle basit bir liste değil ha. Evrenin yapı taşlarının haritası, kimyanın adeta anayasasıdır.
20. yüzyıla geldiğimizde ise yeni bir görünmez gücü, yani bilgiyi işlemeyi öğrendik. Alan Turing, Turing makinesi adını verdiği teorik bir modelle modern bilgisayarların ve yapay zekanın temelini attı. Onu dijital çağın peygamberi olarak görmek hiç de abartı olmaz.
Ve bu temellerin üzerine inşa edilen en büyük yapılardan biri World Wide Web. Peki bu küresel ağı icat eden kaç kişiydi dersiniz? Sadece bir, Tim Berners-Lee. Tek bir insanın fikrinin bütün dünyayı birbirine nasıl bağlayabildiğinin en inanılmaz kanıtı bu.
Einstein'dan Berners-Lee'ye, hücreden kara deliklere, yüzyıllar süren bu bilimsel serüvenin sonunda bugün durduğumuz yer tam olarak neresi? Bu dehaların mirası hayatımızı nasıl şekillendiriyor, hiç düşündük mü?
İşte can alıcı nokta tam da burası. Onların mirası bizim bugünkü gerçeğimiz. Artık sadece yıldızlara bakmıyoruz. Onların neden parladığını anlıyoruz. Hastalıklara kader diyerek boyun eğmiyoruz, DNA düzeyinde onlarla savaşıyoruz. Dünyanın öbür ucuyla saniyeler içinde iletişim kurabiliyor ve insanlık tarihinin tüm bilgisini parmaklarımızın ucunda taşıyoruz. İnanılmaz değil mi?
Bu mimarlar bize gerçekten de inanılmaz bir dünya inşa etti. Şimdi sıra bizde. Peki sizce bu devlerin omuzlarında yükselen yeni nesil, insanlığın bir sonraki büyük keşfi olarak neyi bulacak? Kim bilir, belki de o keşfi yapacak kişi şu an bu anlattıklarımı dinleyenlerden biridir. Ne dersiniz?